Merhaba arkadaşlar. Hadi gelin birlikte okul çantamı hazırlayalım. İlk olarak okul çantamı gösteriyorum. Benim yakından tanıyanlar bilir ki bu çantayı kullanıyordum normal okula giderken. Yine bu çantayı kullanacağım. Bazı eşyalarım başka bir çantamda. Bunu size ayarlayacağım. Yani göstereceğim. Şimdi alacağım hemencik. Bir dakika, yıktım burayı. Evet. Şu anda çok bir şey yapmayacağım çünkü bizim kitaplarımız normal basılmıştı. Değişiklik olacağı için şu anlık kitapları vermediler. Bu yüzden şimdi hazırlayacağız. Ama biraz geriye gittim. Çok sıkıştım burada çünkü. Çantayı falan da hazırlayacağız ya. İlk şuradan başlayacağım. İlk kalemimi bir tekrardan düzenlemek istiyorum. Da benim kalemliğim ha buldum. Buldum. İçinde bir sürü kalemler filan falan falan filan var. Bunların hepsini çıkarıyorum şu anda. Ay, bir şey koymuşum. Evet, kalemliğim de normal bu şekilde gözüküyor. Şimdi bir şey yapacağım. Ama ona çanta yok. Benim okul arkadaşlarımdan beni takip edenler varsa bilirler ki ben eskiden şu kalemleri okula götürüyordum. Yine götüreceğim. <laughs> Çünkü neden olmasın yani. İçindeki çocuğu bazen küçültmek lazım. Daha da küçülmesi lazım. Neyse. Ama bunları tabii ki de kalemle koymayacağım. Koyarsam aşırı yer kaplar. O yüzden şimdi özel bir çanta var mı onun için diye bakıyorum ama olmadığı için şöyle bir şey yapacağım. Benim çantamın şurada görüyorsunuz fermuarlı bir kısmı var. Oraya koyacağım o havuç kalemleri. Orada şöyle göstereyim. Almak isteyenler varsa Cansu Kırtasiye'de var. İzmir'de oturuyorsunuz. Bunları hemen koyuyorum.
Bunlar bazen okulda lazım olabiliyor önemli şeylerin üstünü çizerken. Aa, bu arada önemli şeylerin üstünü çizelim. Gelin buraya bakayım. Boyadım sizi ama boyanmadınız. Boyanmadınız. Şaka mısınız? Boyama boyuyor. Neden boyanmadınız? Aa, boyanmıyorsunuz. Ama çıkıyor. Üf, elimi de boyadım. Çok kötü duruyor. Bu arada hep karşıma şöyle videolar çıkıyor. İşte 8 Eylül akşam yapacaklarım. Geberene kadar duş alacağım falan filan. Ne alaka <laughs> bilmiyorum. Ama ben çok heyecanlıyım. Ne yapalım şimdi? Şimdi gloss. Ay gloss diyorum. Kalemlik, kafam yandım. Bu büyük kısmından başlayacağım. Başka kalemler de ekleyeceğim. Bu yüzden kalsın. İlk olarak pirit koyuyorum. Daha sonra makas koyuyorum. Küçük makas koyuyorum. Çünkü büyük makas kullanmaktan birazcık hem korkuyorum elimi kesen diye, hem de çantama sığmaz. Yani kalemliğime sığmaz. Bu yüzden. Uç koyacağım. Ha, 07 de burada. Bu Mikro'nun mini 02 ucu. Bu da 07 uç. Bu hangi marka bilmiyorum. Uçlarımızı da koymadan önce Faber-Castell'in bu mavi fosforlusunu koyuyorum. Bunu nereden aldım bilmiyorum. Neden bilmiyorum çünkü daha doğrusu hangi kırtasiyeden aldım bilmiyorum çünkü annemin ofisinden aldım. Annemin ofisinden aldım. O yüzden bunları da koyalım şimdi. Koyduktan sonra silgimi koyuyorum. Önemli. Daha sonra bu mini fosforlu kalemlerimi koyuyorum. Bu mor, bu da pembe olan. Bunlar açık renk. Şu şekilde uçları. Kameram buğulanmış birazcık. Hı, oldu. Bunları da koyuyorum. Daha sonra geçelim doğal taşlarıma. Doğal taş olarak şu doğal taş bilekliğim vardı. Onun küçülttüler. Bu iki taşı da bana verdiler. Elimde mor ya, neyse. Dumanlı kuvars diye geçiyor galiba bu. Bu pembe kuvars. Bu da aldığımız kişi ametist olarak söyledi. Bilmiyorum bunun adı tam olarak. Neyse. Daha sonra şunu koyuyorum. Dediğim gibi bunun bana uğur getirdiğini düşünüyorum. Bu yüzden açıyorum kalemliğimi. Daha sonra Şöyle bir kalem başlığımı koyuyorum. Kalem tıraş koyuyorum. Kalem tıraşı nereye koyacağımı bilemedim. Şöyle koyayım. Daha sonra şu şekilde bu aloe vera'nın gloss'u. Bu da bunu gratisten aldım ama hangi marka bilmiyorum çünkü yazı silinmiş. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Uçlarını göstermem gerek var mı bilmiyorum ama şunu göstereyim. Şu şekilde ucu. <clears throat> Daha sonra <clears throat> burası bu kadar değil aslında. Daha bir şey koymak istiyorum. Ama galiba takılar var bunun içinde. Buradan bir şey koymam gerek yok. Daha sonra yıldızlı toka alacağım, ne olur ne olmaz. Bir dakika. Toka alacağım. Tokaları alamıyorum. Şaka mı? Ayol. Heh. Bir de şundan alayım. Şöyle iki tane büyük yıldız toka. Biri pembe, biri sarı gördüğünüz gibi. Daha sonra şu şekilde küçük yıldız tokalar alıyorum. Kırmızı, daha çok pembe ağırlıklı aldım. Kırmızı, lila, pembe. Bu arada simli pembe bu. Bu normal koyu pembe. Bu da normal açık pembe. Bir de vizon rengi olarak geçiyor galiba. Bilmiyorum, bunları da çantama. Ay. <coughs> Ben konuşamıyorum bugün. Bunlara kalemliğimi atıyorum. Buraya atmasam mı acaba? Kaybolmazlar inşallah. Neyse, koyacağız artık, yapacak bir şey yok. Lazım olabilir okulda. Hem bana hem arkadaşıma hem öğretmenlerime lazım olabilir. Bu yüzden bunları atıyorum çantama. Attım. Ve bitti. Bayağı bir şey koydum, doldurdum buraya. Oh, kapandı. Normalde kapanmazdı. Neyse, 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 neyse. Buradan başka bir şey almayacağım şimdilik. Kırmızı kalemlerimi tekrardan göstereyim. Bu Stabilo'nun bu tükenmez kırmızı kalemi. Bu Artline Super Me'nin kırmızı kalemi. Bu Faber-Castell'in. Bu da Uniball Eye diye bir markanınmış.
Bu arada reklam değil, sadece göstermek istedim. Kuru kalemimi atıyorum. Arkasından bunu atıyorum. Sonra bu. Sonra bu. Bu arada neden bu kadar fazla kırmızı kalem aldığımı sorarsanız arkadaşlarıma lazım olabilir. Ya da biri kalemini kaybeder ya da ben kalemimi kaybedebilirim. Ya da öğretmene lazım olabilir. Bilemeyiz bunu. Bu yüzden fazladan alıyorum. Şimdi bir dakika bir şey peçete alıp geliyorum. Geldim.
Merve'nin de oğlunun doğum günüymüş.
Evet. <clears throat>
Dün az önceki gün ne?
Evet, ay ben bunu niye kapatmadım? Bunun kapağı nerede? Ha, buradaymış.
Sarayım demiş. Bunlar sarılırken oğlan bunu fazla mı sıkmış, ne yapmış? Ondan sonra bir sarmış böyle oğlan bunu. Merve demiş ikiye sardı. Vallahi demiş yerimden kalkamıyor. Tüm kemiklerim kırıldı demiş. Yatıyormuş 2 gündür evde, çok hastayım.
Kramp girdi elime.
İnşallah kaburgaları falan kırılmamıştır dedi.
Olmuyor, neyse. Evet. Geçelim.
Dedim hayret, dedim dedim Merve yok dedim.
Oha, bunun içinde ne kadar uç var. Hey, uçlara bakın. Bayağı çıktım. Ama bunları çöpe atacağım. Evet. Bunu geri takalım. Böyle bir kalem alıyorum. Çok tatlış bir kalbi var.
Fırında bulaşık makinesi almışlar bizim Arçelik'ten.
Bu da böyle inceli kelebekli böyle parıltılı ve şey
Aynı makine. Fırın.
tüy.
Oradan almışlar.
Bu da böyle elmaslı böyle bir uçlu kalem.
Aha.
Evet. Daha sonra onlar hobi alışverişi markası yazmıyor. Galiba kendi markaları. Bu Serve Deep.
1200 lira tutmuş ikisi.
Evet. Bu da Eco Friends.
Daha
Pardon.
konuşmuşlar etmişler.
Ozzy 02 numarası.
İndirim yaptırmış.
02 ucu uçlu.
Üç taksit alabilirler.
Böyle pembiş bir kalem. Evet. Bunu da tamamlasam ben dediğim gibi bir şeyler daha eklemek istiyorum. Renkli kalem ekleyelim. Renkli kalem farkındaysanız hiç eklemedik.
Buraya.
Bunu da buraya koyacağım.
Biraz büyük. İnternete içeride bağlantı yapıyorlar.
O şekilde. Evet. Başka bir şeyler de koyuyorum. Ne koysam acaba? Bunu asalım diğer yerine. Buradan keçeli kalem koyalım birazcık. Keçeli kalemlerimi koymadım.
Ne yapıyorsun İrem?
Video çekiyorum.
Hayır, keçeli koy. Aa, bir dakika. Simli kalemler var. Simli kalemlerimizi koyalım. Başka simlimiz bu var. Başka da simlimiz yok galiba. Simlilerimiz bu kadar. Benim pembe simlim vardı. O nerede acaba? Bitti mi? Bitti diye attım mı acaba? Neyse. Şu şekilde. Mor, sarı, yeşil ve gri. Bunları da ekliyorum. Ama şunların altına koyacağım. Simliler. O şekilde. Şu yeşil almayacağım. Bu yeşil akıtıyor mürekkep. Evet. Bunu da kapatıyorum. Kalemliğimiz hazır. Şimdi böyle koyalım. Neyse. Biz gelelim normal çantamıza. Yine şu ajandayı buraya ekliyorum. Benim çantamda arkadaşlar şöyle bir kısım var. Bir de şöyle bir gösteremiyorum. Böyle bir kısım var. Bir de burada bir kısım var. Ben kitaplarımı falan oraya koyuyorum. Sığmazsa ön tarafa koyuyorum. Ama sığarsa kalemliklerimi falan ön tarafa koyuyorum. Koydum. Daha sonra şu şekilde bir notluk koyuyorum. Bunu yeni aldım. Canım koymak istedi. Ben de koyuyorum ama ajandayı üste koyalım. Benim için daha sağlıklı olacak. Daha sonra şu şekilde minik bir not defteri aldım. Böyle. Ama bu çizgisiz. Ne kareli ne çizgili, böyle boş. Ve böyle kağıtları böyle dergi gibi. Böyle dergi kağıtları olur ya, onlar gibi. Ve şu defteri sanırım artık açmanın vakti geldi. Açıyorum. Hazır mısınız? İşte. Lan. Bozuk mu çıktı? Yo. Aa! Bir dakika. Bakar mısınız? Böyle bir şey var. Kaldırınca böyle oluyor. Aa, çok iyi ya. Aa, çok iyi. İnşallah şu çıkmaz da şurada. Çıkma yeri var. İnşallah o çıkmaz da boncuklar dökülmez. Dur, şu şekilde çizgili bir defter. Buraya şimdi hemen bir şeyler yazalım. Mira Taşpınar 5A yazalım. Ben 5A yazım da çok güzeldir.
Eğer bu defter kaybolursa bana müdüre götürsünler. Müdür de bana getirsin defterimi. Tamam. Bu şekilde yazdım. Çok kötü yazdım. Neden kötü yazdım bilmiyorum. Bunu da yazalım. Yazdım. Şu jelatinimizi hemen çöpe atıyorum. Evet, bunları ön tarafa koyacağım ve ön tarafa bir de aynamı koyacağım. Ve bir de kolonyam, cüzdanım ve tarağımı da koyacağım. <laughs> İnşallah sığar. Neyse. Hemen koyalım. Bu defter diğerlerine göre biraz büyük bir defter olduğu için bunu bu tarafa. Defterim. Aa, tarak sığdı. Bir şey değil mi? Sığdı tarak. Yay! Şu an çok mutlu oldum. Neden bilmiyorum. Defterleri 2 dakikalık çıkartalım. Cüzdanımızı koyalım. Cüzdanı buraya koymayalım ama. Cüzdanı başka bir yere koyalım. Cüzdanı nereye koyalım? Cüzdanı şöyle koyalım. Ama ilk kalemliği koyalım. Of, kafam çok karıştı. İlk kalemliğimizi koyalım. Sonra cüzdanımızı koyalım. Hı, şimdi oldu. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanamam gönlüm yansa da, ecel beni alsa. 2 dakika kapandım çantadan. Çünkü ayarlamaya çalışıyorum çantayı. Bir şey diyeceğim. Galiba kolonya sığdıramayacağım. Uf, sığ ne olur. Ah, sığdı. Sığdı sığdı. Yes. Sığdı. Kapatalım ön tarafı artık. Kapattık. Bu sene için ayrı bir heyecanım var. Neden bilmiyorum. Bir tane daha defter koyacağım. Şöyle. Burada kalbi olan bir defter koyacağım.
Bunu ön tarafa koyuyorum. Daha sonra sticker'ımı da koymak istiyorum. Dolabıma yerleştiririm belki. Ama dolap olmayabilir bu sene ya. Ama inşallah olur. Evet. Çantamız hazır. Ama anahtarlık takmak istiyorum. Ama anahtarlık yok. Gelin anahtarlık bakalım sizinle. Evet. Şunu şimdilik kapatıyorum. Ay çok karanlık oldu hemen. Açacağım ışığı. Açtım. Anahtarlık yok, şaka mı? Aa, bu var. Bunu takabilirim. Benim diğer anahtarlıklarım nerede acaba ya? Neyse. Işık kapatmayı unutuyorum. Şöyle şimdi göstereceğim size anahtarlığı. Şöyle bir şey buldum. Ay bir dakika. Şöyle. Bu aslında olmaz ya. Neyse takmayalım, boş verelim. Yapacak bir şey yok. Evet takmayacağım anne, girme. Okey. Tam başka bir şey almayacağım. Geri koyalım. Yerine koyduk. Bitti be. Bitti. Ama ben bir şey takmak istiyorum ya. Bir şey takalım. Ama ne takalım? Ne takalım? Acaba bakıyorum şu anda. Yok bana takacak bir şey. Ay. Ay. Şunlar var ama o çantaya olmaz mesela yani. Kolyelerimden takacağız. Bakalım bir şeyler. Buradan da olmaz ki ya. Ne takacağız? Ne takacağız? Ben şunları demiştim. Ama olmaz. Onları çantaya takamayız. Burada bir şey var. Ne var? Gözlüğüm varmış ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ay, burayı da kapatalım bir dakika.
Artık okul çantamız hazır. Herkese iyi seneler, iyi dersler diliyorum. Çok çok öptüm. Kapanmıyor. Bir daha yapalım. Bir daha baştan alıyoruz. Artık okul çantamız hazırsa okula dönebiliriz. Herkese iyi seneler, iyi dersler diliyorum. Çok çok öptüm. Kapan. Kapansana. Aa. Bir şey değil mi? Kapanmıyor. Aa. Ben mi basamıyorum? Başka bir yerden mi kapanıyor acaba? Aa. Bir şey diyeceğim. Videoda takılı kaldık şu anda.